Cenazeye gelmişti ama sen hatırlamazsın. Babamın kardeşi. Geç bakayım. Şimdi bizi görsün. Hayatta bırakmaz.
Akşam orada mı kalacağız?
İşte akşam yarın konak işi hallolsun geçeriz. Ha Leylim? Celil Alacan, Celil Alacan. Aha. Ay çok ağırmış. Koş koş koş.
Selma.
Yengem biz habersiz geldik ama amcam içeride mi?
Burada içeride. Gelsenize.
Geç Leylim.
O ne?
Yengem kedi.
Kedi mi?
Ama kutuda. Yani kimseye bir ziyanı yok.
Yok, alerjim var benim Selma.
Yengem dedim ya kutuda.
Alamam.
Uzağa koyarız.
Duman gelmezse ben de gelmem.
Leylim.
Selma.
Yengem kurban olayım bak. O da can. Bırakacak bir yerimiz yok lütfen bu akşamlık. Ha?
Pervin, kim geldi?
Hiçbir yere değmeden doğru balkona, sonra da ellerini yıkıyorsun. Geç. Hemen böyle git.
Ben şunu da vereyim, çam sakızı çoban armağanıdır. <clears throat> Sağ ol.
Ablam Füsun'un kusuruna bakma. Niyeti iyiydi. İşte açlık başına vurdu.
Bu kızın gelmesi hiç iyi olmadı.
Olmadı ama geldi. Olanla ölene çare yok. Hem senin derdin nişan değil, Selma değil, miras değil. Senin derdin başka, ben biliyorum. Ha bir bildiğim daha var. Sen bu dünyanın en namuslu, en dürüst insanı, en iyi annesisin. Sen ne yaptıysan evladın için yaptın. İçin ferah olsun.
Haberim olsa yemek yapardım da.
Yok yengem biz yedik de geldik. Değil mi Leylim?
Yo.
Ivır zıvır bir şeyler atıştırdık ya sabahtan beri.
Selma.
Amcam.
Güreşçi mi bu?
Yok amcam tekvando.
Niye?
Babam yazdırmıştı.
Gece mitilde yatar, gündüz karnı guruldar. Tam onluk hareket, tam. Bunun bir kahvaltıcısı vardı. Onu da yıktı çocukların başına.
Yıkmadı amcam. Hasta oldu, vefat etti neticesinde.
Ya bırak. Benim malımı bana anlatma. Biz ona kaç kere gel dedik. Gel İstanbul'a gel dedik. Yok efendim neymiş? Zaten anaları ölmüş. Çocuklar bir de evden ocaktan olmasınmış. E ne oldu şimdi? Yine çul yok, çabut yok. Bari şu küçük kurtulsun dediydik.
Leylim, doyduysan git bir bak ablacığım. Duman'a sor bakayım yemeğini yemiş mi, doymuş mu? Hı? Hadi ablam.
Balkon terliğini giy. Tozludur oralar. Sofra böyle olmadı da dedim yarın gidiyoruz kalmasın ziyan olur.
Gidiyor musunuz?
Amcan demedi mi?
Biz yarın Kaplıca'ya gidiyoruz. Parası peşin ödendiydi.
Haberimiz olsa
Yok yengem, nereden bileceksiniz?
var mı kalacak yeriniz?
Var var, Van'dan dostlar var. Onlar da ant verdiler zaten, ille de bizde kalın. İyi oldu, onları da görmüş oluruz, gönül koyarlardı.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ulan Mihran. Ulan teyzemin oğlu. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun lan. Lan var ya. Kariyer desen sende. Aşk desen sende. Ulan yetmedi bir de üzerine miras kaldı. Vallahi helal hoş olsun.
Yok be abi, Allah Allah.
Ne yok be lan? Baksana oğlum kolay mı lan? Kolay mı oğlum? Küncü kadar yüzük yapıyorsun, millet ta dünyanın öbür ucundan satın almaya geliyor. İşte kariyer bu. E aşk desen o da sende. Bak hele ya maşallah. 10 numara 5 yıldız kız. E bir de üzerine miras kaldı. Lan daha ne istiyorsun lan? Ne yapıyorsan yapmaya devam et kardeşim. Bazı şeyler tesadüf olmuyor. Güven bana.
Yalan söyledim Ali'ye.
Yalan mı söyledin? Nasıl? Selma'nın kim olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor. Yani Van'da eski bir nişanlım olduğunu biliyor. Ama bugün gelenin ne olduğunu bilmiyor.
Ha.
Öyle Selma'yı bir anda görünce karşımda ne bileyim. Bir şey diyemedim abi. Yani nereden başlanır, nasıl anlatılır?
Oğlum sen de haklısın lan. Ne anlatacaksın şimdi sen kıza? Nereden başlayacaksın ya? Oğlum zaten efsane var. Kolye var. Yangın var. Aşk var.
İşte onun yerine ben de yalan söyledim.
Söyle. Yalan söylenen bir şey oğlum. Ben her gün söylüyorum mesela. Bak mesela bugün Çetin abiye dedim ki Çetin abi hiç rahat ol. Kiran dedim benim hesabımda. Sana dedim en yakın zamanda atacağım. Halbuki at değil mi? Neyi bekliyorsun? E yalan işte. E Altan garibim bırak kız artık maaşını istemeyi geçti. Benden borç istiyor. Onu bile geçiştiriyorum. Niye? Çünkü zırt. Oğlum ben daha bugün lan anneme bir yalan söyledim.
Ne dedin?
Hayatımda biri var dedim.
Kim?
Kim ne işte bilmiyorum, yalan.
Niye öyle dedin?
Üzerime geldi. Geldi dükkana, yok dedi yeter artık dedi. Senin dedi yaşın geldi dedi. Evlen artık dedi. Neyi bekliyorsun dedi. Ben dedi etrafı dedi dünya kadar dedi altın verdim. Onları dedi toplamam lazım. Bir ara gaza geldi. Seni dedi doktora göstereceğim dedi yani.
Doktora mı göstereceğim?
He lan delirtti beni. Oradan giriyor, buradan giriyor. Üzerime geldi. Ben de burama kadar gel dedim. Var. Var dedim. Benim dedim yavukluğum var dedim. Annem ne yaptı?
Ne yaptı?
El arttırdı. Ulan dedi madem dedi sevgilim var dedi. Getir dedi. Mihran'ın nişanına getir dedi.
<laughs> Ne yapacaksın Ata sen şimdi?
Bilmiyorum. Birini bulacağız işte.
Lan nereden bulacaksın?
Ne bileyim. Eski sayfaları karıştıracağım işte. Biraz rehbere bakacağım. Şeytan diyor bul birini. Anlaş. Getir senin nişana da. Hatta üzerine bir de düğün yap. Etrafta ne kadar altın varsa hepsini topla. Annem de rahat etsin, ben de rahat edeyim. Ha ne diyorsun?
Of, <laughs> ne diyeyim, senin durumun benden kötü.
Oğlum sen beni boş ver, ben yırtarım. Sen ne yapacaksın asıl? Ha? Selma geldi. İstanbul'da. Mihran? Sen bir daha aşık olma da Selma'ya. Diyen kaçtı kardeşim.
Abla, sence konak nasıl bir yer?
Hı. Böyle büyük, kocaman bahçesi de var.
Benim de odam olacak mı?
Olacak tabii ki.
Duman?
Ona da böyle kocaman bir yatak. Bir katında biz kalırız. Bir katında da Mihran kalır.
Odam bizde kalacak.
Yok o bizle kalmaz da.
Niye?
Kalmaz. Kızgın bana. Sırf o değil, ailesi de kızgın. Annesi.
Niye?
Öyle. Konuşmuyorlar işte. O yangından beri.
Abla, biz kötü müyüz?
Leylim. Nasıl söz o?
O zaman niye bizi kimse istemiyor?